Canım çok sıkıldı ve acıktım. Ne yapsam acaba? Cebimde beş liram var. Ne alabilirim ki? Aa, dondurmacı vardı değil mi burada? Yeni açılmıştı. Ona gideyim bari, bir tane dondurma alayım.
Ya kimse de dondurma almıyor ya, Allah Allah.
Bakar mısınız?
Aha velet.
Dondurma verir misiniz bana?
Hangisinden istiyorsun çocuk?
Mavi.
Al. Tadı da çok güzel bak. Sana özel. Al.
Teşekkürler. Bu da fiyatı. Bekle. Bu da parası.
Tamamdır çocuk. Aldım.
Artan parayı da aldım.
Çocuk gel.
Görüşürüz.
Çocuk gel. Sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ya, ben kötü dondurmacıyım ve seni kaçıracağım. Gel buraya. Ha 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 ha.
Hayır, olamaz. Beni kaçırıyor.
Şuradan, şu arkadan şuradan motosikletimi alayım.
Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin.
Motosikletime binemiyorum. Nerede motosikletim? Hayır.
La yardım edin.
Aha burada. Burada değil mi? Nerede bu motosiklet?
Lütfen yardım edin. Ne olur.
Motosikletimi bulamıyorum.
Yardım edin.
Koş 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 koş.
Yardım edin lütfen.
Kimse seni duyamaz çocuk.
Kaçırıyor beni.
Ha ha ha. Çünkü ben korkunç dondurmacıyım.
Kaçırıyor beni.
Ana orada çok adam var.
Zıplayıp mutluyor. Çok korkuyorum, yardım edin.
Anam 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 düşeceğim öleceğim. Koş.
Yükseklerden atlıyor. Ne olur yardım edin.
Sanki sen atlıyorsun. Bir sus velet ya. Başım şişti. Çok mu komik velet?
Evet.
Gel lan buraya. Bak bu yazıyor oku. Ne yazıyor burada?
Ne yazıyor? Agenci.
Ay genci ne demek?
Ne demek?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bak burada alien yazıyor. Alien ne demek?
Allah bilir.
Veletsin Evi. Artık burada yaşayacaksın velet.
Hayır, olamaz, yardım edin.
Dur sana para da vereyim. Al para para para.
Bende de var o parada.
Ana. Ana. Ana.
Al sana para.
Peki ya velet? Sende şunlardan var mı?
Hayır, yok.
Peki ya bunu ister misin?
Evet.
Karşılığında bir şey yapman gerekiyor.
Ne?
Karşılığında benim için bankayı soyman gerekiyor.
Tamam.
Sana gerekli eşyaları vereceğim.
Tamam.
Gerekli eşyalar silah ve dinamit olacak. Gizlice bankanın kapısının kenarındaki bankanın kapısının kenarındaki o kredi kartını alacaksın girişte. Onu aldıktan sonra artık bankayı soyabilirsin. Tamam mı velet?
Tamam.
Bir de al bunu.
Aldım.
Tamamdır. Birlikte gideceğiz. Tek gitmeyeceksin.
Neden?
Çünkü tek gidersen yakalanırsın. Ve sen yakalanırsan iş batar.
Tamam. Hadi gel.
Bekle. Maskemi arıyorum. Maskemi takacağım. Sen de maske tak.
Tamamdır.
Ah, tamamdır. Daha büyük maske yok mu? Sakın içeri gelme velet.
Tamam.
Yüzümü açtım. Hmm, tamamdır. Saçları da içeri sokmam lazım. Hadi. Hadi. Ah. Tamamdır. Şöyle bir tane de gelme.
Şimdi gelebilir miyim?
Gözlerimi kapatmadım hala. Gözlerimi tam kapatmam lazım. Nerede? Nerede? Aha da bunu takabilirim. Tamamdır. Gelebilirsin velet.
Nasıl görüyorsunuz?
Ben görüyorum.
Nasıl, iyi misin?
Bekle. Bekle. Ben bombamı ve silahımı alayım. Tamamdır.
Nasıl görüyorsun sen öyle?
Velet palyaço maskesi takmışsın. Dalga mı geçiyorsun? Banka soyacağız banka.
Olmaz mı? Yüzüm görünmüyor en azından.
Kütüphanede veletleri güldürmeyeceğiz. Ana. Uçtun sen az önce. Bu çocuk ermiş.
Çocuk dur dur. Çocuk dur.
Gördüm.
Bak motobisikletim var.
Tamam, ben de arkaya bineyim o zaman.
Bin. Hadi gidelim.
Bindim.
Tıt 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 bekle. Tamam velet. Bak şimdi. Dondurmacıyı izle.
Oho!
Hey be. Eski dondurmacılardan kim kaldı be? Öf. Yemin ediyorum.
Çok güzel.
Korkunç dondurmacıyım. Banka soymaya gidiyorum. Drift atıyoruz arkadaş ya. Yükselt şunu. Aa, hadi drift gücü. Drift. Drift atamıyorum neyse.
Hadi bankaya gidelim. Hadi soyalım. Ee, ee.
Çocuğa bak ya. Aa merhaba efendim. Evet evet ben onu yapacaktım. Anam kart aldım. <laughs> Yukarı gel velet.
Geliyorum, ben soyayım ne olur.
Ya bir git ya, çocuğa bak ya. Gel içeri.
Kapıyı bana da aç.
Gel içeri.
Aa, aç kapıyı.
Gel içeri. Gel içeri.
Hayır gelemiyorum.
Gel içeri.
Geldim.
Tamamdır. Anam.
Bak. Baby.
Velet ben bir hata yaptım.
Ne yaptın?
Yanlışlıkla aldığım kartı camdan aşağı attım.
Hayır, mal mısın sen?
Al parayı, kaç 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 kaç. Benim burada gizli yerim var, gel.
Allah'ın malı.
Ha.
Niye camdan aşağı attın kartı?
Çocuk.
Efendim.
Seni burada, sana burada tek atarım bak. Tamam, hatta sen yeri bilmiyorsun, ben direkt kaçayım buradan.
Nereye gittin? Neredesin? Neredesin? Yardım et. Ama oraya nere? Heh. Ha, burada.
Merhaba. Velet.
Efendim.
Sana para verecektim ya. Al sana para.
Anne, yardım et, yardım et, yardım et. Ne olur, ne olur.
Velete bak ya nasıl kaçıyor. Aa, gel buraya. Ah!
Hayır.
Ah!
Hayır.
Evet.
Olamaz.
İşte bu kadar. Ah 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 ah.
Hayır, yardım edin. Ne olur.
Şu paraları da şuraya saklayayım. Tamamdır.
Yardım edin.